Efendim mangal mevsimi geldi. Mangallar hazırlandı. Peki dört kişilik bir ailenin mangal keyfi maliyeti ne kadar? Show Haber bu sorunun cevabını aradı.
Maalesef lüks oldu. Toplam yüz yirmi beş lira. Şu kanatlar sadece.
Yazla birlikte artık mangal mevsimi de geldi ama o eski mangallar artık yok. Çünkü fiyatlar oldukça arttı. Peki mangala gitmeden önce dört kişinin kasaptaki maliyeti ne kadar?
Soslu kanadın kilosu kırk T L. Bir kilo kanat alalım, bir kilo köfte alalım. En düşük maliyeti çıkaralım. kırk lira, yüz yirmi beş lira. Ne oldu? yüz altmış beş lira. Ya bundan bitmiyor ki. Şu bir tane yıkıcı alacağız, yirmi lira. Bir tane ızgara alacağız, otuz lira. Bir tane mangal kömürü alacağız, altmış lira. Bir de mangal alacağız, yetmiş lira. üç yüz kırk beş üç yüz elli lira sadece birer kilo. Bir kilo kanat aldım, bir kilo köfte aldım, üç yüz elli bin lira para harcadım.
Kanat, köfte hepsi dahil ne kadar ödediniz bugün?
Köfte, biber falan toplam maliyetimiz dört yüz lirayı tuttu.
üç yüz elli civarında, üç yüz elli.
Kaç kilo aldınız?
Ee, üç buçuk kilo tavuk e, ve diğeri çoban salata, salatalık, biber, e, üç yüz elli lira tuttu toplama.
Geçen sene ne kadardı bu?
Geçen sene yüz elli liraya alıyordum bunları. Şimdi üç yüz elli lira.
Piknik, mangal öldü bitti. Artık tavuk mavuk alamıyoruz.
Sadece göğüs alıp bize mangal yapamayacağız.
Kasaptan çıkışımızın maliyeti üç yüz elli lira oldu. Tabii ki mangal salatasız olmaz. Peki dört kişilik bir salatanın maliyeti manavda ne kadar?
dört kişilik en az altmış yetmiş lira olur.
Kasap ve manavın maliyeti toplamda dört yüz yirmi lira tuttu. Tabii ki bir de bu işin ekmeği var. dört kişi dört ekmekten on altı lira. Yani maliyet şimdilik dört yüz otuz altı lira.
Artık lüks oldu yani.
Köftesiyle, kanadıyla, salata malzemesiyle ve ekmeğiyle şu anda hesap dört yüz otuz altı lira. İşin içine bir de içecek girdiği zaman ödemeniz gereken minimum tutar dört yüz elli beş yüz lirayı buluyor.
Şimdi de mangala geldik ama ayda yılda bir zorla o da.